Bugün çiçeğim yoktu. Ben de maydanoz taktım ama bunlar artık biraz yetivedik hale. Maydanozun ne işe yaradığını bilir misiniz?
Mide kokusunu.
Bir gram koku bırakmaz.
Ama artık maydanoz yemenin hiçbir esprisi kalmadı.
Evet.
Çünkü içtiğini sen söyledin.
Kalmadı. Kalmadı.
Ama kızıyorlar abi. Desteklemiyor.
Sen yine bir dene maydanozu. Böyle desteklenecek bir şey değil ama.
Ben hayır yani. Oluverir de demiyor yani. Genç adamsın, oluverir.
Neyse hocam, çok da şey değil zaten. Bugünkü konumuz do ve did. Şimdi burada da yine şey diyecekler. Hocam does nerede? <coughs> Does yok. Siktim öldü, anladın mı artık? <laughs> Güler misin ya? Sal ya. Does maz var mı?
Yok.
Yok. Ne oldu? Bitti. Tedavülden kalktı. Kaldırdım kardeşim. Kim yaptı bunu?
Siz yaptınız hocam.
Yazdım Cimer'e. Bu dedim artık kullanılmıyor. Atın. Do ve did. Öncelikle bu yardımcıların, bak bunlar birer yardımcı. Cümle öge sıralamasını hatırla. I, you, we, they, he, she, it yardımcı mekmaklı. Değil mi? Nereye geleceğini çakozladık. I, you, we, they, he, she'den hemen sonra kullanacağız bunları. Bunların meali ne? Ne için kullanılıyor? Do böyle. Genel olarak yaptığın veya yapmadığın şeyler. Mesela hocam şuradan sevdiklerine bir seni seviyorum der misin kameraya bakarak İngilizce?
I love you hocam.
I love you mesela bak. Seviyorum seni.
I, ben, love, seni, you, seviyorum.
You da seviyorum. Aynen öyle. Güzel. Varsın bu piyasada. Do'yu biz bunun için kullanıyoruz. Genel olarak. Her sabah işe giderim. İki günde bir kahve içerim. Her yaz şuraya giderim gibi. Genel olarak yaptığımız veya yapmadığımız şeylerden bahsederken do'yu kullanacağız. Did ise geçmişte yaptım, gittim, geldim, gördüm, uyudum, uyandım gibi. Bitti gitti yani. Okey? Bir şey kalmadı. Bu sabah ne yedin? Şunu yedim. Ne yaptım bu sabah? Şuraya gittim. Geçmişte yaptığımız şeylerden bahsederken de did kullanacağız.
Did.
Ama ve lakin bu ikisinin sıkıntılı bir durumu var hocam. Bu iki usta diyor ki güzel kardeşim bizi olumlu cümlelerde lütfen kullanma. Siz zaten bunu biliyorsunuz. Az önce verdiğin örnek neydi Kerem hocam?
I love you hocam.
I love you. Bak burada ne do var ne did var. Değil mi? Şurada ortaya çıkamayan gizli ya do var ya did var zaten. I love you dediğin zaman seni seviyorum oldu. Peki ben seni sevmiştim diyeceğim. Rüştü hocam. Eski manitan geldi. Kıza diyeceksin ki ya ben eskidendi kardeşim artık sevmiyorum. Eskiden sevdim seni diyeceksin. Şimdi I love you dersen durduk yere eksi next yapacaksın tekrardan.
Olmaz hocam.
Sırf İngilizcen zayıf olduğu için, sırf saçma sapan yerlerde ders aldığın için. Olur mu ex'ten next?
Olmaz hocam.
İstisna durumlar olur mu?
Olabilir.
Olabilir. Olabilir. Estetik böyle. Rüştü hocam materyalist bir insan olmadığı için.
Evet, kesinlikle.
Olumlu mu?
Değil mi hocam?
Değil.
Öyle büyütme, küçültme şeyleri etkilemez seni.
Yok, yok. Sevmem.
Sevmez misin? <laughs> Sevmem. Hocam sen sever misin? <laughs> Tamam neyse. <laughs> Yorum yapmak istemiyorum hocam, değil mi? I love you dediğinde seni seviyorum oluyor, değil mi? E peki ben sevdim seni ya eskiden de kızım işine bak diyeceğim. E şimdi kullanamıyorum bu ustaları. Karşıdakine bak zamanı belli edemiyorum, değil mi? Birinci sorumuz bu. Bir de sizin sormanız gereken bir soru daha vardı. Biz geçen dersimizde şöyle bir şey öğrendik. Meali de buydu. Çevir bunu.
Seni seviyorum.
Yor var mı?
Yok.
Nasıl yok?
Yorum.
Oyunu bozma. Seni sevi
Yorum var.
Nerede burada ing?
Yok. Zor.
Niye sormadın hocam bu soruyu bana şimdi sen? Ayıp ettin.
Özür dilerim hocam ya sormadığım için.
Hocam biz geçen dersimizde bu ustayı öğrendik.
Öğrendik mi ya?
Öğrendik. Biz öğrendik de sen. <laughs> Burada neden ing yok? Çünkü kız arkadaşına gidip I am loving you dersen alacağın cevap sözlü olmayacaktır. İşte hocam. Ya bir tokat olur, hayalarına bir tekme olabilir. Geleceğini müthiş etkiler. Sıkıntı yaratır sana. Neden? Çünkü I am loving demek şu anda seni seviyorum ya. Yani gerçekten. Tamam. Barda bir kızla tanıştın hocam. Sen çok hakim olduğun için bu mevzulara senden yürüyeceğim. Yapıyorsun çünkü bu hamleleri. Hani o an anladın mı? I am loving you. Hani şu anda seviyorum seni ama yarın sabah ne olur?
Bilemem.
Belli değil. Çünkü o andan bahsediyorsun. Şu an seviyorum. Bak şu an konuşuyorum ben. I am speaking. Ing var burada. Ama ben seni böyle seviyorsam öyle ing ming değil. I ben love seni seviyorum. You. Böyle. Genel olarak seviyorum. Tamam. İkinci sorunun cevabı bu. Birinci soruya gelelim. Nasıl ben bunu geçmişe alacağım? Ben seni sevdim be mübarek. Sevdim. Eskiden de o. Şu anda öyle bir şey yok diyeceğim.
I did love you diyeceğiz hocam.
Ah gülmeyelim. Espri değil.
Hocam ulan şimdi biz de bildiklerimizi konuşalım mı burada kardeşim yani?
Espri mahiyetinde yapmadım.
Öyle al olur mu ya? Öğretmenimize biz şey yapalım.
Hocamız artık ya.
Hocam.
Alıver, alıverir, alıverir.
Evet.
Hocam I loved you.
Aynen öyle. I loved you. Peki bu nedir? Bu D.
Eskiden I was diyor.
S. I was mı?
Ayvaz eskiden hocam.
I was eskiden.
Devamı yok hocam.
Devamı yok. Tamam.
Ayvaz deyip kapatacağız konuyu.
Şimdi bakın sayın arkadaşlar. Şurada do yoktu. Burada da did yok. Zamanı karşıya anlatabileceğim bir ortam yaratıyorum kendime. Bunu da mekmaklı üzerinden yürütüyorum. Buradaki bu cümledeki mekmaklımız sevmek anlamına gelen love. Fiilimiz love yani. Şimdi do diyor ki bak mübarek ben diyor yalın haldeyim. Bende ne s takısı var, ne ing var, ne başka bir şey var. Ben yalın halde bir ifadeyim. Beni ortaya çıkaramadığın zaman, olumlu cümlelerde beni kullanamadığın zaman mekmaklını benim gibi yalın halde kullan. Love'sa love, go'sa go, swim'se swim, işte eat'se eat, drink'se drink. Karıştırma diyor. Did ise diyor ki ben diyor ikinci halde bir ifadeyim. İkinci hal ne demek? İngilizce'de mekmaklıların yalın hali vardır, ikinci hali vardır, üçüncü hali vardır. Üçüncü hali şu anda bizim umurumuzda olmasın. İkinci haller bizim için önemli. İkinci haller bizim mekmaklımızı geçmişe götürürler. İki çeşit ikinci hal vardır. Bir, düzensizler. Bunların hepsi birer kahpe çocuğudur. Değişik değişik şeyler yaparlar. Mesela catch. Ne demek? Catch me if you can.
Yakala.
Yakalamak. Catch. İkinci hali caught. Alakasız. Öğretmek ne demek?
Learn.
Öğretmen ne demek? Öğretmen?
Teach.
Teach değil mi? Teacher, teach. Aldık değil mi?
Sen diyorsun, kopya veriyorsun.
Hayır. İlkine kopya verdim ben ya. Learn yanlış, teach diye düzelttim seni. Kopya verdim.
Hemen hemen o zaman ona rüştünü ispatlasın diye bir soru sormak istiyorum. Dansçı.
Dancer.
Aşağılıyorsunuz ama şu an Emine Hanım'ı. Kamera karşısında aşağılıyorsunuz bak. Orada görünüyor.
Afyon'a gidecek gibiyim ben. <laughs> Bu işin sonunda.
Irregular yani düzensizler vardır. Bunlar zaten elinizdeki kağıtlarda var.
Evet.
Yok da var gibi olsun artık.
Tam var var hocam var.
Vereceğim dersten sonra ben size.
Şu değil mi işte ya?
Var var.
O. Evet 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 evet.
Var bende ya.
O. Aha.
Emine de yok sadece.
Emine de yok. Emine getirmemiş o zaman.
Bana niye vermiyorsunuz? Abi, taş kağıt makasla ben şuradan
Getirmemiş. Hayır. Rüştünü ispatlaması lazım.
Rüştünü ispatlarsa senin de olabilir. İspatla hocam.
İspatladı hocam. <laughs> Tamam. Irregular'lar onlar. Bakarsın oraya. Mekmaklı ne atıyorum do. İkinci halini bulduğunun oradan.
bulamıyorum.
Did hocam.
Did hocam yazdık ya buraya ikinci halini. Allah Allah. Bir de düzenliler var. Düzenli olanlar sonuna şu eki aldı mı ikinci haline kavuşur. Mesela play. Ne demektir Rüştü?
Oynamak.
Oynamak. İkinci hali nedir? Düzenli olduğu için play.
Late. E D.
Değil mi? Bitirmek ne demek?
Finish.
Finish. İkinci hal nedir?
Finished.
Evet. Kerem hocam?
Play it hocam. Finish it.
Değil. Şu E D'leri ıt, kıt diye okumayacağız hocam. Itlama, kıtlama yok. T. Şunları siliyorsun. Buraya T koyuyorsun hocam. Şimdi oku Kerem.
Played. Finished.
Bu kadar. Played. Finished. Burada ne yaptık?
Loved.
I loved you. Ben seni sevdim. Eskiden.
Hocam şimdi izleyen komple kafası gitti.
Linç geliyor değil mi? Ben sevdim hocam. Loved. I loved you. Şimdi ne olmuş oldu? Eksi next durduk yere yapmadık. Kurtulduk. Ben eskiden sevdim seni yavrum yani o işler geçti. Anladın mı? Peki şimdi I loved you. Bu t sesi her zaman karşıdaki de şeyi uyandırır. Ha, bu geçmişten bahsediyor. Sabah ne yaptın? I played some games. Bak t dediği anda ha, oynadım diyor olur. Şimdi ben bunu olumsuz yapmak istiyorum. Yani ben seni sevdim değil de sevmedim ben zaten seni. Gönül eğlendirdim hayatım. İşine bak diyeceğim. Olumlu cümlelerde ortaya çıkmıyordu bunlar. Artık benim cümlem olumsuz olduğu için çıkıyor değil mi?
Ortaya çıkıyor hocam.
Nasıl olumsuz yapıyordum ben cümlelerimi Kerem Hocam?
Not ekiyle hocam.
Not.
Kerem Hocam teşekkür ederim. Did'i ortaya çıkardım.
Seni beni yok bu işte hocam.
Biz biliriz.
Not'ı yapıştırdım. Kısaca buna ne diyebilirim?
Didn't.
Didn't.
Ya var ya, bataklıkta açan birer çiçeksiniz be. I didn't. Sonra seni değil. Sevmek değil mi? Şimdi bakın. I didn't love. Bu da işte you. Bakın artık kalmadı. P falan yok. Neden yok hocam?
Ölüyordum sandalye.
Ee,
Çünkü ortaya çıktı.
Çünkü did burada zaten. Hocam
rol çalmaya çalışıyor gibi hissettim ben ama neyse.
Instagram takipçi sayısı biraz artınca tabii hocam insanların ee, götü de kalkıyor biraz.
Belli.
Did.
Komik mi?
Did zaten burada. Did karşıdakine ne diye bağırıyor? Hi. Ben buradayım bak. Did'im ya ben, geçmişten bahsediyorum diyor.
Hi Barbie.
Tamam? I didn't love you. Artık buraya t yapmama gerek yok. Burada t yapıp ikinci haline aldım. Çünkü geçmişten bahsettiğimi belirtecek bir yardımcı yok. Kullanamıyorum. Kullanma diyor bu çocuğu. I didn't dedin. Geçmişten bahsettiğin anlaşıldı. Bir daha öyle ikinci halmiş, onuncu halmiş, otuzuncu halmiş, elli üçüncü, elli altıncı bölgeymiş falan bunlara gerek
Yok.
Yok.
kalmıyor. Tamam. I didn't love you. Sevmedim birader seni, ne yapayım yani, zorunda mıyım ya? Sevmedim, gönül eğlendirdim seninle demektir değil mi?
Sevmiştim demiyor bari hocam. Öyle de düşünmek lazım.
Yalan konuşmuyor. Delikanlı gibi, her erkeğin yapması gerektiği gibi
I didn't love you.
Aynen öyle.
Müştü hocam yapıyor değil mi?
Yapıyor.
Buraya kadar ben şunu anlamadım, şunu çözemedim diyeniniz var mı?
Yok.
Yok. Kerem hocam, mekmaklarımız vardı ya yüz tane. Ha, hocam patron bu arada bunlara ulaşmak istiyorlar dosyalara, haberin olsun. Hocam biz piç miyiz, bize de yollasanıza diyorlar.
Hocam eee, şimdi söz verip de yerine getirmemek olmaz.
Olmaz. Bize yakışmaz.
Unutursak affola w w w nokta f k language nokta com'da bir doküman kısmı oluşturup oraya koyalım. Ücretsiz dokümanları da.
Hayda. Ya patrona seyirciler adına bir alkışı verin, şukusunu verin ya.
Kral ya. Hakikaten ya.
Hocam en son mekmaklımız nedir orada? Yüzde.
Drive hocam.
Ne demek drive?
Sürmek.
Sürmek.
Aynı zamanda
Binmek.
Araba sürmek.
arabayla gitmek. Sen bize de ki işe arabayla gittim.
I drove.
İkinci halini?
Ben de orada.
Did ah, I drove to I drove to work değil mi?
Work.
Kerem hocama sordum. Kerem hocam.
Hocam jest ve mimik kısmını çok iyi öğrenmiş.
Kameraya verir misin hocam?
<laughs> Çok iyi öğrenmiş
Jest'i.
Bir kere olur hocam o.
adam. <laughs>
Ben oldukça çıkaracağım ortaya.
Oldukça tamam hocam. Drive'ın ikinci halini düşündü hemen. Neden? Çünkü gittim diyor. Did'i ortaya çıkaramadığını fark edince ikinci halini yapacağım dedi. Drive'ın ikinci hali nedir? Drove.
Drove hocam.
Bro.
Did'i ortaya çıkarmadı. I drove to work. Ben işe arabayla gittim dedi. Harikasın. Şukunu verdim. Sonra ne var?
Kill.
Nedir hocam?
Öldürmek.
Ya hayatındaki bütün mottosu insanları yaşatmak olan bir doktora ben bu kelimeyi yakıştırmadığım için bir sonrakini söylesem bize hocam.
Hayır. Sonraki. Exit.
Execute.
Ex- Accept.
Accept.
Nasıl okunuyor?
Accept.
Accept.
Kabul etmek.
Kabul etmek hocam, evet.
Bu teklifi kabul ettim.
I accepted.
Bak ne yaptı?
Bambaşka bir adam. Çok hızlı öğreniyor. Biz gerçekten demoralize oluyoruz ama burada ya.
Aynen öyle.
Çok hızlı öğrendiği için.
Tıp fakültesini dört buçuk yıla bitirdiğin söyleniyor.
Doğru.
Bir mit
Doğru.
Doğru.
mi gerçek mi?
Doğru.
I dedi. Ben dedi geçmişten bahsediyorum. Did ama ortaya çıkmıyor. İkinci hal accepted. Neyi? This teklif offer.
O- offer. Offer.
Toparla. I accepted this offer.
Aynen öyle.
<laughs> Aynen. Yapıştı hocam.
İyisin hocam be.
Artvin.
Hocam alalım.
I accepted this offer.
Harika. Buradan selam yollamak veya küfür etmek istediğin öğretmenlerin var mı? İngilizce öğretmenlerin. Adını soyadını açıkça söyle burada.
Ayıp olur hocam şimdi.
Ya sen bilirsin.
Ya.
<laughs> Ya, hemen geriliyorum konu açıldığı zaman.
Hocam çok naifsin ya. Naif bir varlıksın.
Sizin
Evet Emine Hanım, kill.
Rüştü hocam atlamıştık, yakışmıyordu ona, sana yakışır.
Öyle mi? Tamam, evet.
Kill ne demek?
Ölmek.
Öldürmek.
Öldürmek.
Ölmek bir şarkı vardır hatta.
Dead.
Hocam acaba Emine Hanım ders dinlemiyor mu? Ben dedim çünkü öldürmek diye.
Evet hocam biraz aklı başka yerde gibi ama aklın nerede?
Rüştüyü pek... Rüştüyü pek... Bilmiyorum. E, kill.
Kill öldürmek demek.
Öldürmek.
Ee, hocam sen de de ki e, ben hiçbir şeyi öldürmem. Genel olarak ben öldürmem. Genel olarak yapmıyorum yani. Öldürmüyorum hiçbir şeyi.
I don't.
Harika. Neden do'yu seçti? Genel olarak yapmıyorum ben çünkü.
Evet.
I don't kill anything.
Anything.
I don't kill anything.
I don't kill anything.
Baktık şurada bir tane horsefly var. Nedir horsefly?
At.
At sineği.
At sineği var. Ben yeltendim, kılıcımı kuşandım. Emine hocam ne yaptı? Hocam dur dedi. Yapma.
Aynen öyle.
O da bir canlı. Rabbim ona da bir fırsat vermiş ve onun da bir canı var. Yapma dedi. I don't kill anything dedi. Ben hocam hiçbir şey öldürmem. Karıncayı bile incitmem. Neden? Çünkü günah.
We don't talk anymore var mesela hocam.
Hocam sıradaki kelimeyi söylesen.
Cut.
Nedir hocam?
Kesmek.
Kesmek.
Harika. Kesmek. Sen de bize de ki ekmeği ben kesmedim.
I didn't cut the bread.
The
Bread.
bread. Doğru. Baktık sofraya oturduk hocam. Abidik subidik birisi böyle eliyle parçalamış ekmeği, böyle büllük büllük etmiş böyle. Yani top yapmış böyle avucunun içinde sofraya koymuş.
Emine.
Biz de dedik ki Alihan hocam bu nasıl ekmek kesmektir kardeşim dedik. O da bize ne diyor? Hey bro, calm down. I didn't cut the bread. Ben kesmedim be birader. Vallahi billahi. Sırada ne var?
Fall var hocam.
Düşmek.
Düşmek hocam.
Sen bize de ki hocam şöyle söyle, ben düşmem de. Beni yıkamazsınız de. Ben genel olarak düşmem kardeşim.
I don't fall hocam.
Hocam sürekli hocam diyor ya.
I don't fall.
Ama ben saygısını duyuyorum.
Hocam diye başlayıp hocam sürekli hocam diyor ya. Hocam sen de çok hocam.
Hocam rol, hakikaten rol çalmaya çalışıyor gibisin.
Evet hocam.
Yani kameraya yakışmadığın için bunları yapma gereksinimi duyuyorsun.
Aa yalnız hocam kameraya bambaşka yakıştı ya.
Yapma.
Şeyde ustalar da yazmış ki otuz sekiz yaşına kadar bir şey öğrenemedim.
<laughs> Afyon'a geri dön.
Ne oldu hocam, komik mi?
Komikti bu arada. Ben ustaya bir moderatörlük.
Arkadaşlar bu arada e, Emine Diren otuz sekiz yaşında değil.
otuz dokuz yaşındayım.
Hocam tebrik ederim.
Hadi söyleyin, kaç yaşındayım?
otuz dokuz olmadı mı?
Neden don't'u seçtik hocam? Çünkü ben genel olarak ben düşmem abi, beni yıkamazsın.
Genel çünkü.
I don't fall.
Stay hocam.
Kalmak.
Kalma.
Bir saniye kesebilir miyim?
Osurdum sandım. <laughs> Görünmüyor ya. Nescafe görünmüyor.
Değilse eğer ben de bir burnumu silebilirim.
Hocam kestiysek ben de bir olsun.
Oha hocam ya.
Kerem hocam sen de sıçmak ister misin şu köşeye şöyle?
Sıcak amına koyayım, yandık, gel biraz devriye atak.
Evet Rüştü hocam.
Evet hocam.
Stay kalmak. Sen bize, ben sana soruyorum mesela.
Stay kalma.
Geçen gittiğin tatilde nerede kaldın mübarek? Villada mı kaldın? Sen de diyorsun ki hocam ben otelde kaldım.
I stayed I stayed.
T, değil mi? Neden? Kaldım.
Kaldım.
Bitti. I stayed in hotel değil, hotel.
Hotel. Hotel.
Ya senin bu Louisiana aksanın.
<laughs> Ne yapayım hocam?
Lanet olsun ya.
Var ya.
Lanet olsun ya.
Dil dönüyor ki yapıyoruz hocam.
Tabii kardeşim. Evet hocam.
Build.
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 Build. İnşa etmek.
Sana girmedim hocam.
Dil sınıfında gülünmez arkadaşlar bu arada.
Aynen öyle.
Evet.
Haksız mıyım hocam?
Haklı.
Tüm motivasyon her şeyin.
Madem çok gülüyordunuz burada ne işiniz vardı hocam?
Toparlayalım.
Aynen öyle.
Yani.
Dil sınıfında gülünmez. Doğru muyum hocam?
Gülünmez. İnsanlar. Ya hocam bir de doktorsunuz şimdi. Adam gelecek sana açacak.
Aynen öyle.
Orasını burası güleceğim. <laughs> Öyle bir şey var.
Gülüyor bunlar.
Var mı hocam öyle bir şey ya?
Bu ne lan diye.
Olmadı hocam. O yüzden özür diliyorum Emine Hanım'dan.
Gülünmez.
Önemli değil.
Hocam sen bize de ki biz yazlık ev inşa ettik.
Ama bana hep zor geliyor.
Çok kolay. Çok kolay. Dört kelimelik bir cümle.
I, ha, we
Biz hocam böyle. Evet ettik.
e, built it.
Hayır. İkinci halini bilmiyorsun. Bak şimdi hocam bak sana bir ders vereyim. Kızım sana söyleyeyim, gelinlerim de anlasın. Build'ın ikinci halini bilmiyor bu arkadaş mesela.
Evet.
Biriyle diyalog halindesin. Çok hararetli konuşuyorsun falan. Onun build. Ulan bunun ikinci hali neydi birader diye düşünemezsin artık o akan giden diyalogda.
Hemen bu yıldızı yapıştırsak olmaz mı ya?
Ne yapacaksın? Olmaz. Diyelim ki bilmiyorsun veya hatırlayamadın. Hemen hocam bu işin de çakallığı var. Çıkar did'i ortaya. Çıkar.
We did build a
Build a yazlık summer.
house.
We did build a summer house. Geçen yaz ne yaptınız birader ya? We did build a summer house.
Vay.
İkinci hal normalde built. O D'yi t yapıyorsun. Bilemiyorsan Rüştü hocam yapıştır did'i. Ne olacak ya? Bu yanlış bir şey değil. Bu nasıl oluyor biliyor musun? Do da bazen ortaya çıkabilir. Mesela imkansız bir crush'ın var. Crush nedir hocam?
Şeker.
Hayır, kendi değil.
Kırık.
Takık olduğun insanlara crush dersin, anladın
Kırmak hocam.
Kırık kırık.
mı? Hocam senin imkansız crush'ın kim mesela? İmkansız crush yani. Atıyorum mesela Lana Del Rey.
Sensin hocam.
Mesela hocam. Hadise.
Hadise mesela, o senin imkansız crush'ın.
Mesela.
Tamam mı? Hadiseyi yakaladın. Bir konserdesin, tamam mı? En öndesin. Mola verdi falan filan. Seyirci sataşıyor. Sen de Hadise Hanım bir şey söylemek istiyorum dedin. I love you dedin Hadiseye. O da dedi ki ya s**tir oradan dedi sana. İnanmadı sana. İnanmıyorum sana dedi. Sen beni sevmiyorsun. Parama aşıksın dedi. Sen dedi Hadise frikik videolarından bana hastasın dedi. Sen de canı gönülden <laughs> izlenmiş.
Nasıl bildin sen?
Sen de gerçekten seviyorsun. Diyorsun ki Hadise Hanım bak beni kırıyorsunuz. Yani yani ben normalde bu saatler benim uyku saatlerim ama uyuyamıyorum. Geceleri uyuyamıyorum. yirmi yedi senedir gördüğüm en güzel rüya sizsiniz diyorsun.
Ay.
Ve I do love you diyorsun. Do'yu ortaya çıkarıp love you diyorsun. Bu ne demek biliyor musun? I love you, seni seviyorum. I do love you, yani evliya çarpsın seviyorum kardeşim.
Oo.
Ne kadar ruhani uhrevi şey varsa benim A koysun yani. Gerçekten seviyorum seni yani. Demek.
Baskı.
Tabii ki. Emine bize mesela osuruyor. Yazlık ev inşa ettik, yazlık ev inşa ettik. Biz de asıl lan oradan sen cebinde amına koyayım don alacak para yok. Nereden yazlık ev falan derken ya I did build a summer house ya diyor. Bu ne demek? Ya Kur'an'ıma yaptık ya. Vurgulu.
Anladın mı hocam?
Biraz daha vurgulu. Tamam.
Kaçırdım ya. Sırada ne var?
Build'dan sonra expect ne demek?
Expect. Beklenti.
Beklemek. Ama nasıl bir beklemek? Ummak yani.
Hmm.
Tamam.
Beklenti niye beğenmedim?
Beğenmedim.
Tamam.
Fiil mi?
Beklenti çünkü expectation demek.
Hmm.
Expectation ne demek?
Bilmiyorum.
Tamam. Sen de bize de ki benim artık hayattan bir beklentim kalmadı. Hiçbir şey ümit etmiyorum.
Ona koyayım, ben bunu nasıl diyeyim şimdi ya?
Hocam bu arkadaşın ama bu derste
Hocam ağzı bozuk
Ya vallahi
küfürleri, ağzı
oluyor ya.
ama
bozukluğu falan.
Valla.
kanka size gelene bak, bana gelene bak ya.
Ama ben ben yorulmaya başladım hocam.
I do love you geldi adama ya.
Ne geldi bana?
Hocam ne yapsın?
I do love you.
E olabilir hocam. Kime niyet, kime kısmet bu işte.
Ya bu A T L
Evet
Ya meslek
Vallahi mı?
evet hocam.
lisesi hocam, ne yapsın?
Kesiveriz ya. <laughs> O kadar da dert etmeyin.
kesin.
Kesmeyelim hocam.
Evet hocam.
Kesmeyelim. Hadi bakalım artık beklentisi olmayan.
Artık beklentim yok. Genel olarak hiçbir şey beklemiyorum bu hayattan.
I don't expect nothing.
Evet. Nothing.
This life.
Gerek yok. I don't expect nothing.
This life da var. Adam dedik tam ya.
Delikanlı gibi tamamlayamıyorum. Ha? Artık bu hayattan benim beklentim kalmadı. I don't expect anything. Hiçbir şey ümit etmiyorum artık.
Ben bunu WhatsApp durumu yapacağım.
Tamam?
Bir daha yavaş.
Ben şunu anlamadım. Bu niye böyle? Hayırdır falan diyeniniz var mı?
Şu an yok.
Olamaz da zaten. Çünkü ben anlattım.
Evet, çok iyi anlattınız harbiden.
Teşekkür ederim.
Maşallah hocam.
Teşekkür ederim.
I do love you.
O zaman bu dersi de <laughs> sensin. O zaman bu dersi de güzel bir hikayeyle sonlandıralım. Tamam mı?
Peki şu kalemi atayım.
Hayır bir de ses de yani çıkıyor şu an çekimdeyiz yani.
Özür dilerim.
Adam işte küfür ediyorsun. Bir tane kalem attı diye yaptığın
Harbiden
Ya
şeye bak.
suçsuz.
ben oraya bip koyabiliriz. Şimdi tam hoca bir şey anlatırken ne demek koymayalım ya?
Koymayalım abi. Koymayalım abi. Adam bak küfür ederken kendi kendini sansürlüyor orada.
Biz eğitim kanalıyız.
Sen de
Yapıyor
Ben
sansürle. Nasıl
gerçekten.
otosansür hakikaten.
kaçıyor?
Hocam çok bileni çok kerler.
Sen de yap.
Hocam bir gün bir sandalcının namı bütün piyasaya yayılmış. Denirmiş ki bu ustanın sandalına binen kız binen karı çıkıyormuş hocam. Ondan sonra bir tane de böyle... Hocam bunu bilimsel olarak nasıl açıklayabilirim ben <laughs> Kerem hocam?
Hocam. Hocam sıfırdan sıfırdan başlayalım hocam.
Kız giren garı çıkıyor dışında her şey olurdu ya.
O çok kötüydü.
Ben bunu not aldım hocam.
Bir, bak hani lincin
Ben bunu not aldım.
İkna ediyormuş de, birlikte oluyormuş de.
büyüğü geliyor bana.
Yani rivayet odur ki bu ustanın sandalını bilen yani bir şekilde bu ustayla bir münasebet yaşıyormuş. Öyle bir söylenti oluyormuş yani. Bir tane de böyle dişli bir abla bu hikayeyi duymuş. Hadi lan oradan demiş. Ben demiş o sandala binerim, bindiğim gibi de inerim demiş. Şöyle beni ikna ikna edemezsiniz kardeşim demiş. Biz demiş yani sıkıntı yok, anladın mı demiş.
Afyon Şuhutluyuz demiş.
Basmış gitmiş abi. Tamam mı? Sandalcıya demiş selamünaleyküm aleykümselam. Usta böyle böyle diyorlarmış. Hadi gel bakalım bir tur attır bakalım bize demiş. Sandalcı demiş gel abla demiş. Gel.
Bin demiş. Başlamış çekmeye küreği. Her kürek çekişinde de şöyle sesleniyormuş. Derler. Hep beraber hadi. Bir, iki, üç. Derler. Hocam kürek çekmiyorsunuz.
Derler.
Bir, iki, üç.
Derler.
Derler. Derler.
Derler.
En sonunda kadın fıttırmış. Ulan sandalcı. Hani sabahtan beri başımızı üretiyordun. Ne derler ya, ne derler? Derler derler. Ne derler kardeş demiş. Adam şöyle dönmüş. Şöyle arkasını. Ya demiş abla sen şimdi bu sandala bindin ya, vermesen de verdi derler demiş.
Ya yine verdi diyor ya.
Münasebet etmesek de.
Münasebete herhangi bir sexual intercourse'a girmesek de bizi sexual intercourse'a girdi derler demiş.
Hocam bizim e, peki bu videonun sonunda sandalcıda ikimizin onu koyar mısın sonuna lütfen?
Aa.
Öyle bitebilir bu video.
O zaman hadi. Asıl küreklere
Eklere
Ha, ben de alkışlayacağım.
ağır ağır çek. Dın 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 dın.